Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bora Zelzo ile birlikte botta solucan danslı full AP shaco teemo kudurtan bot pre yapacağız. Kill aldığımızda arkadaşlar her kill'de solucan dansı yapacağız.
Bana bayağı sonra.
Her kill'i aldığımda ben gideceğim böyle yatacağım abi adamların üstüne. Hadi bakalım ne olacak, böyle değişik eğlenceli troll bir şey. Gel kanka, kutu mu açayım ben, E mi açayım?
Bilmiyorum, kutu açılabilir gibi ya.
Değil mi?
Karşımızda da galiba Senna ile Vladimir var.
Senin Vlad var kanka. Bu arada takımda Diamond'lar var. Biz normal oyun girdik tabii. Kimsenin dereceli oyununun içinden geçmeye hakkımız yok. Normal oyun girdik arkadaşlar. Normal oyunda şu anda böyle bir garip bir şey yapalım dedik. Daha fazla böyle salak saçma bot pre içinde videoyu beğenip yorumlarda belli edip Bora Zelzo'nun da Among Us Amumu videosunu izlemek için kanalına mutlaka uğrayın.
<laughs>
Gerçekten garip bir video.
Bak şimdi ben bunlara bütün laning boyunca tüküreceğim. Sen o yine geldin mi?
Tükür kanka. Sen tüküren adamsın. Senin işin tükürmek.
Aynen öyle.
Ben de bıçakçı adamım.
Aynen öyle.
Tak diye vuralım. Kanka tükürüyoruz güzel ama hiç hasarımız yok. Çok normal değil mi bu?
Abi oğlum normal bak.
Yani oyunun bu dakikalarında yani Yavşako'yla onun doğusu tüküren adam Teemo sanki bu dakikalarda başarılı değil gibi.
Ben tükürüyorum abi. Sıkıntı yok ya. Biz gebersek bile problem. Sen minyonunu yap abi.
Ben 3 olayım, 3'te kill alacağım.
Ben... Bak bak şunu kesmeye hazırım ben. Bak, tükürüyorum ona.
Kanka 3 değilim. Flash'ım yok.
Sıkıntı yok abi, bak tükürüyorum adama. O geri gelecek.
Tükür kankam sen.
O geri gelecek.
Tükür, o geldiği gibi QA yiyecek, kafasını ölecek kanka. Hoppala, yat oğlum aşağıda.
Ama söyledin söyledin yani.
Dedim, uyardım, az sonra dedim bu adam ölecek arkadaşlar. Bu arada bunu siz de yani normal önde yapın. Yani biz yaptık tamam, tek attık eğlendik diye dereceli de yapmayın sakın. Oy, heal basan adam.
Oo. Dedim ki heal bassam mı basmasam mı? Bassam mı basmasam mı dedim.
Kanka basmasan gidiyormuşsun. Liandry'i mi alıyoruz aga? Liandry alıyoruz bunları herhalde ya. Luden bunları kurtarmaz.
Aynen öyle.
Yetenek hızı vereninden alalım. Doldurulabilir potundan da alalım gidelim.
Ya, ben Luden alıyorum. Benim bu tüküren adam build'i biraz farklı normal Teemo'dan.
Senin aynen Q fulllemeli değişik tüküren adam bu ilde. Bu arada rünlerimiz %100 aynı Bora'yla.
Aynen.
Yani ikimizin de her şeyi aynı rün sayfasında. Bakalım artık nasıl bir şey olacak. Göreceğiz yani. Şimdi şuraya kutuyu koyduk. Minyonları bir korkutsun şöyle. Birazcık oyalasın arkadaşlar. Farmları burada biz alıyoruz. Tüküren adam almıyor.
Tüküren adam tükürmekle uğraşıyor.
Yani tüküren adam late'de çok güçlü olacak. Onunla bir yeri biz mayın tarlası yapacağız ve bu videoya 3K like gelirse bunu Urf'ta yapıp bir yeri kapatmadık mı komple?
Oo, Urf'ta var ya bunlar ne iğrenç olur.
Komple bileğini kapatacağız seninle. Oraya giden ölecek kanka.
Tamam. Bak 3000.
Hadi.
Hatta
3K like ya. Hadi bu troll 2.5 isteyelim. Geliyorum kanka.
bak seni bekliyorum. Bak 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 bak.
Kanka orada oturan adam. Aha.
Sıkıntı yok. Beni göremiyor. Anca E ile vurur.
Öldüm.
Kanka öldün adam. Vurma bana Vlad Bey. Vurma bana abim. Güzel abim.
Avans, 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 avans.
Avans kanka da ben senin kanını yerde bırakacak bir adam değilim. Beni biliyorsun. Ölürüm gerekiyorsa. Ama bu Senna'yı bunu
Hayır.
Aa!
Bıçak.
Alırım.
Oy. Yat aşağı.
Alırım.
Yat.
Yat. Ama kanka Vlad 2-0. Vlad ağzımıza sıçacak. Kanka Jax adam geldi. Jax adam.
Ne oluyor lan?
Eyvallah Jax adam. Tilt olmuş herhalde Zebaninos. 17 milyon almış kanka Darius'a karşı.
Zebani Nasus neyin peşinde ya?
Zebaninos <laughs> garip şeyler deniyor.
Oo.
Kanka yavaş. Attım exhaust'u bunun kafaya ben.
Tamam. Ah.
Ya Rengar, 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 Rengar.
Oo, Renga, Yenga geliyor.
Vallahi bastım. Bir şey olmaz. Potlardan birer yudum aldım kanka.
Kan geldi, kan geldi, kan geldi. Zegman.
Zegbin. Zegbin vuruyor. Oy! Zegbin.
Oy.
Gerçek bir Zegbin.
<laughs>
<laughs> Gerçek bir Zegbin. Gerçekten buraya bize oynatan isim oluyor.
Bak bak bak.
Ya ama kara hasat alacaktım ben ya.
Yazdığına baksana. Bak yazdığına baksana şunu.
Beyler bot gelip tüm farmlarınızı alacağım. Böylece ileri yürürsünüz. Gerçek bir Zegbin. <laughs> Ya işte ondan bir şey yapmadığımızdan zaten kızıyor.
Bir şey yapmadık ki. Gittin orada daldın. Sonra geri çekildi. Sonra tekrar geri daldı.
Bak bak kanka şimdi. Bak. Kanka tak.
Oo, kimse adam.
Taktik adam da abi. Aha öldü gibi, öldü gibi, öldü gibi, öldü gibi.
Ben öldüm ben. Sen de öldürdün. Tamam. Bu kadar abi.
Zegbin geldi. Zegbin.
Kesti.
Kesemedi, ben dızladım dızladım.
Ah! Tamam.
Aldım aldım aldım. Word word word.
<laughs>
İşte bu. Devam. Eyvallah, farm alıyorum sayenizde. Oy! <laughs> Kanka iş yapmaya başlamışız.
Oha!
Öldü adam oğlum.
Yemin ediyorum hiç beklemiyordum. Vallahi billahi beklemiyordum.
Q ki ben biliyordum keseceğimizi. Lan dedim inşallah önce Teemo'nun Q'su gider de kill bende kalır. Olmadı. Kanka güzel. Kara hasatımı ben yine alamadım. Tüküren adam skoru alan isim oldu. Gayet güzel.
Baba ya.
Gayet güzel kanka. Aha.
Canı çok az ama.
Bunun can seviyesi kritik düzeyde.
Darius. Darius adam ne yapıyorsun? Gidip kessene ya.
Kanka Darius adam bize mi bıraktı kili?
Ignite.
3, 2, 1. E spam. Yok çıkmadı buradan ekmek.
Hayır.
Kanka hesap vakti.
Ay.
Bu kim adam?
Bu kim adam? Onu bir korkut. Hayır.
Öldün mü? Heal. Kanka. Ölen adam.
Çok uzak.
Aha Darius.
Tamam, Darius intikam. Darius intikam.
Tak. Aslanım adam Darius. Uğursuz koruma denen eşya Liandry'nin aynısı kanka.
Evet, alıyorsun. İki kat zehirliyorsun.
İki Liandry'nin oluyor. Alalım. Aha.
Be bana.
Aha. Bak bak aklını alıyor muyum şimdi Zebani'nin ben?
Aha, zebani Nasus.
Bak bekle. Bekle kanka, aklını nasıl alıyorum Zebani'nin. Hazır mısın?
Evet.
Kanka yemedi.
Zebani. Zebani kaçtı gitti.
Zebani Nasus. Zebani Nasus.
Zebani.
<laughs> Zebani Nasus öldü bizim klona arkadaşlar. Gayet güzel. Yani kanka bir nereden baksan 300 vuruyor ya attığı şeylerle beraber. Liandry'lerle beraber. Aha.
Darius öldürdü mü?
Öldürdü kanamayla galiba.
Oy.
Haberi geldi kanka kilin. Hiçbir işe yaramadı.
Geliyor geliyor. Rengar geliyor.
Nerede?
Rengar nerede? Gelmiş. Şunu kestik mi? Oy.
Kanka bu ne bu?
Bozdum ben bunun bezini.
Hop! Kanka hazırım. Q at E atacağım. Ölecek.
<laughs>
<laughs> Oğlum ne vuruyor lan? Senin Q'un çok vuruyor. Benim E de çok vuruyor. Ve shaco teemo bot Presi.
Abi ben bir de...
Bunu da sanki bir beyitleyip kestik gibi geliyor bana ama. Basar mı kutuya?
Ya abi.
<laughs> Solucan.
Lan lan solucan.
Solucan.
Hayır.
<laughs> Bora öldün lan.
Aa!
Oğlum.
Abi ulti attı ya.
Kanka ölen adam oldun ya ama ben bunu kesemem. İntikamını çok almak istiyorum ama ben bunu şu an kesemem.
Manan yok ya. Oo.
Görmem lazım. Dön bir farma bir şey vur ya. Kanka ölür bu bana. 2 saniye daha orada durursa ölecek. Kanka çok can doldurdu. Ölmez bu. Yani harbi ölmez. Ne diyorsun?
Hadi hadi öldü öldü öldü.
Öldü.
Ah!
Fear ye. Hayır.
Mantar. Ah, ignite atmasa.
Abi yaktı beni, yaktı beni. Oğlum benim zaten 9 kilim vardı. Kill Heimer'e gitmiş. Nasıl lan?
Heimer'e gitti. Evet.
Nasıl kanka, ne attı o?
Heimer'e bak o sırada ne oldu ben sana söylüyorum. Sen adamı kesiyorsun böyle pışık pışık bıçaklıyorsun. Heimer böyle yaptı. Taret mi? Bir tane taret bir koydu.
Ne diyorsun ya? Geliyorum, selamünaleyküm. Şimdi kozmik hızlandırıcı, Rabadon ve işçik değneğine gideceğim. Zhonya almayacağım. Bakalım ne olacak.
Bak ben önceden çok fazla mage oynardım ve asla almadım abi Zhonya. Zhonya bence korkak işi.
Bence de kanka korksam Zhonya alırdım. Korkmadığım için Zhonya almıyorum.
Delikanlı adamsın.
Kanka fake'e gittin ama.
Oo hadi. Hadi lan. Ay.
Kanka fake'i uçurttuk adamı. Adam anlamadı onun fake olduğunu. Fake o kanka, anladın mı hani? Hesap vakti falan yok kardeşim. E yiyip ölme vakti var. Hadi gel Rengar kardeş. Aha bana gelmedi. Okey. Okey. Yürü gir oğlum yürü. Yürü. Farmları alıyor anca bizim ultide ya.
Aha.
Tak. Oğlum çok sinir bu. Aha. Aha. Kanka seni bildi.
Abi bu adam beni biliyor. Cin mi lan bu?
Adam yanlışlıkla seni bilme hilesi açtı.
Yat aşağı. Yat aşağı. Yat lan.
Sana öldü. Gayet güzel. Potlardan birer yudum alıyoruz.
Kaç kaç kaç. Geliyor.
Bay bay Vlad adam. Yani o kadar da vuramıyorsun. Şimdi base'imizi atalım arkadaşlar ve acil... Oğlum bir gelme ya. Aa kanka izliyor musun?
İzliyorum.
Bak. Bu bait'i çok seviyorum bunu yapmayı. Bak şimdi kanka. Aa yemediler lan artık. Tabii 3 defa yiyince 4.'yü yememeleri çok normal.
Yani.
Aha Darius geldi.
Gelmiş gelmiş. Öldü Darius.
Kanka yavaş. Q'm 4. Aa heyim sen değilsin.
Heimer.
Aha bu kim? Zegabon.
Aa senden. Aa. Vex geldi yukarıda. Hop tükürdüm.
Ya Heimerdinger kanka tüm killlerimi çalıyor benim.
Aha gel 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 gel.
Aha. Kanka dayan.
Şuradan atladın kesin.
Aa!
Senin ha çok aç gözlüsün. Yak onu.
Ölmedi lan. Ya Heimerdinger.
<laughs>
<laughs> İnanılmaz, çocuğun 9 kill'i var. 4'ünü benden aldı ya. Aha kill aldım.
Heh. Bu sefer de sen ondan aldın.
Bir tane daha alır mıyım? Vallahi vuruyorum. <laughs> Kill aldım. Yine kill aldım lan. Oğlum bu kanka kozmik hızlandırıcı denen item sıfırdan bitti.
Ya Darius ne yapıyorsun ya? Dur bakayım.
<laughs> Hadi be, enti ama. Vallahi deneme.
O senin kutunda olur da bende olmuyormuş.
Benim kutu gidiyor değil mi bitkiden?
Aynen.
Ya bak kanka bu çocuğa her like bunun <laughs> ifadeye bak lan, bu nasıl ifade?
Ya
<laughs> Bir daha at onu.
ne açtı? Ne açtı?
<laughs> Bak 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 ifadeye bak.
Ne açtı? O ne lan?
<laughs> Bu ne lan?
Gel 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 gel.
Aha. Aa burada da atıyor. Ben de alayım bunu. Nasıl alınıyor bu?
Aa öldü adam.
Kanka kutu 700 vurdu.
Hadi. Darius ne yapıyorsun abi?
Adro. Canım bir. Sana sadece mantarsal destek yapabilirim. Onu da yapamazmışım.
Kanka kaçış şu an. Aha. Kanka.
Abi.
Kanka bait'e bak. Şimdi bak Jax adamı 10 saniye sonra ultime baitleyeceğim kanka. Aha. Oy Zegben. Zegben.
Ne vurdu? Buraya buraya buraya. Mantar var burada mantar. Ananı.
Kanka aha. Öldün kanka. Bora Zelzo. Aha. Bora Zelzo bak buraya.
Hayır. Ay Kayn. Yardım et.
Buraya bak, buraya bak. Burası çok güzel bak. Solucanı hak ettin. Solucanı hak ettin sen. Bora Zelzo ne oluyor orada? Ben oraya bakayım mı?
Gel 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 gel. Kestin ha.
Yanarak gitti o kanka. Allah rahmet eylesin.
Ah Q çekmeseydi. Hayır Q E Q E Q E öldürür. E.
Yetişmiyor. Aha.
Çek çek. Yıl alacak.
Oha!
Oha. <laughs>
<laughs> Oha diyorum arkadaşlar. Oğlum bu ölmüyor. Kanka çıkmıyor da bu ya. Bu biraz edepsiz gaminglerden galiba. Rabadon'umuz daha bitmiyor. Bayağı para lazım arkadaşlar Rabadon'a. Ben buradan senin avı yapayım bari bir tur. Aha Blue mu var rakipte? Alırım vallahi çok lazım. Aha varmış kanka. Alalım bunu Borazelzo. Kutular max oldu benim. Şimdi camış gibi vuracak o kutular. Hadi buraya bir mayın tarlasına Aha bu kim?
Ya nerede bu?
Kanka.
Bizi avladılar abi.
Olsun olsun. Okyanus ruhu kanka. İmkanı yok, hiçbir şey yapamayacaklar bize. Biraz sonra parmaklardan sonra. Ama buraları bir bizim mayınlamamız lazım ki anladın mı? O hesap olsun ya. Bak senin abla geliyor bak mesela. Hadi, aha. Hani şu tarz tıkırdamalıyız anladın mı? Kanka bu Jax adam.
Kanka.
Tamam aldım ben. Kanın yerde kalmadı da kanka. Az kalsın. <laughs> Başka mevzular yerde kalabilirdi yani. Şimdi aha Veli Demir'i gördüm orada ben.
Veli Demir vay anasını. Öldü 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 öldü.
Veli Demir öldü. Yattı aşağı Veli Demir. Yat aşağı oğlum Veli Demir. Dur bakalım ben şunu bir alayım. Tamam 850'lik bir şundan alayım be. Hiçlik değneği misali böyle başladım ayağına. Geliyorum şimdi. Aha Zegben. Keyfine bak. Hadi sen bak keyfine, öldün. Tak ulti yiyecek şimdi.
Bas, bas oğlum ultiyi. Bas oğlum.
Darire. Ay Heimerzonger. Dur kardeşim geçme. Şuradan bir daha bakacağız.
Geldiler geldiler.
Kanka o eleman bir tık güçlü. Benden duymuş olma. Ama E atarsam oğlum Heimer Zonger. Patlattı kanka adamları.
Kanka aa.
Aha. Kanka bu da değişik. Kutuya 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 kutuya.
Kutuya koşuyorum ama olmuyor.
Kutuya kanka. Anladın mı? Kutuya şekli şemali.
Zonger. Soldayım, aşağıdayım. Ben de senin peşindeyim.
Kanka adamlar beni zonkladı.
Ben senden kestim.
Helal. Yavaş oyna, yavaş oyna.
Hayır.
Hayır. Kutu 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 yok mu?
Hayır.
Kanka şuraya kaçarsan yaşıyorsun. Şuraya kaçarsan yaşıyorsun. Aha. Deren deren.
Za.
<laughs>
Za. <laughs>
Kanka hayır. Gözükmüyorsun değil mi? Aha Dari geldi. Aha Dari geldi. Kaç oğlum Jax adam. Kaçıyor kaçıyor. İyi. Ben dive dive Shaco dive. Ben gerçek Shaco'yum. Ben fake değilim.
En gerçeği benim.
Kanka öldüğün çıkışına kutu var. Bir dakika dur. Bir dakika dur şimdi adam. Bir dakika dur adam. Ultiyi dodge'ladık ama. Ben şimdi oyun yaparım. Oyuncu Shaco bu.
Abi orada Kayn var. Nereye gidiyorsun kanka?
<laughs> Kane'e gidiyor.
Sola gitsene, orada mantar koymuşum oraya. Mantara gitsene ya.
Şuralara bir gelseydi çok güzel olacaktı ama ben çok eğlendim. Bunu Urf'ta gerçekten yapmak bunun 50 katı daha keyifli olur.
Bence de çok iyiydi.
O yüzden like'larınızı bekliyoruz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ve solucan dansını atarak bölümü bitirmek istiyorum ben. Kanka solucan.
Bu kadar.
GG. Free bot.
Free bot diyor.
Aynen kanka.
People talking, let them hate. Brand new apartment.